Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Bugün sizlere ses mikseri nasıl kullanılır hakkında bilgi vereceğim. Ee, şu şekilde söyleyeyim, bir işletmeniz var, bir mekanınız var, bir mikserinizi kullanmayı bilmiyorsunuz. Bunlarla ilgili basit bir şekilde nasıl bir tonlama yapabilirsiniz? Bunlarla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Elimizdeki ses sistemine şu şekilde master girişlerine giriyoruz. Left ve right olarak iki adet ve master volümümüzü buradan kontrol ediyoruz. Hoparlörlerimizi az önce gösterdiğimiz gibi X L R girişlerimize giriyoruz ve mikrofonumuzu şuradaki inputlarımıza giriyoruz. Şuraya mesela bir mikrofon girdik, input girdik. Bunu tonlamak istiyoruz. Şurada volümü var. Burada master volümümüz var bu arada. İlk önce master volümümüzü açıyoruz. Sonra buraya girdiğimiz mikrofonun volümünü açıyoruz. Şu şekilde burada gain ekstra size bir kazanç sağlattırıyor bu gain. Tizlerini buradan kontrol edebiliyoruz. High mid'lerini buradan kontrol edip volüm, high mid'in frekansını seçip volümünü ayarlayabiliyoruz. Low mid'in frekansını seçip e, volümünü ayarlayabiliyoruz low mid'in ve burada da bass seçeneğimiz var. E, o girdiğimiz input'un, kanalın basslarını açıp kapatabiliyoruz. Şurada e, yüz hertz bu alt frekansları, sub frekansları filtrelemek için kullanılıyor. Bu mikser üzerinde yüz hertz var. Bazı mikserlerde seksen ya da yüz yirmi olabiliyor bu. Şu şekilde basıp bunu kaldırabiliyoruz. Şurada A U X girişlerimiz var. Ee, bir master haricinde hoparlörlerimiz var ya da bir monitörümüz var. Bunları A U X girişine girip istediğimiz kanalın, istediğimiz monitöre, istediğimiz A U X'a şu şekilde gönderebiliyoruz. A U X girişlerimizde şu şekilde A U X bir, A U X iki, A U X üç ve A U X dört olarak buralara giriş yapabiliyoruz. A U X bire girdiğimizin ana volümü, A U X birin ana volümü şurada bulunuyor. Benim elimdeki mikserde bu şekilde. Sizin elinizdeki mikserlerde ise A U X bir send ya da A U X bir volüm ya da şu şekilde fader olarak da bulunabilir. A U X birimizi şuradan gönderdiğimizde A U X birdeki monitörümüze ses gitmiş olacak. Ee, A K G kondansör ya da A K G kondansör dedim. C dört yüz on birler, C binler, e, kondansörle çalışıyor. Siz kondansör mikrofon kullandığınızda e, artı kırk sekize basıyorsunuz. Şurada bulunan, şu an yanan artı kırk sekize basıyorsunuz ve bütün X L R girişleriniz artı kırk sekiz volt oluyor. Buna dikkat edelim. Ee, o efekt olarak efekt konusuna da gelecek olursak şurada efektimizin hangi kanala efekt vermek istiyorsak şurada F X Return F X'ini açıyoruz. Efektimizin ana volümünü şuradan kontrol ediyoruz. Şu an efektimizin şu ana volümü şu şurada aşağıda yazıldığı gibi F X Return olarak gözüküyor. Efektimizi açtık. Kanalımıza efekt yolladık. Ve monitörümüze de efekt yollamak istiyoruz. Monitörümüzün efektini kısmak istiyoruz ya da açmak istiyoruz. Onları da efekt return üzerindeki efekt bir ve iki üzerinden yapabiliyoruz. Şu şekilde üç tane girişimiz var. Benim elimdeki mikser üç A U X'lu. üç tane monitöre efeğimi şu şekilde gönderebiliyorum.
Onun haricinde bu kanalımızı kapatmak istiyoruz ama hiçbir ayarını bozmadan kapatmak istiyoruz. Burada mute bulunuyor. Mute'a bastığımız zaman bu mikserimizin bu ikinci input'undaki sinyali kapatıyor oluyor. Bu şekilde dengeli right ve left olarak şu şekilde pan var. Pan'da da right sağa doğru çevirdiğinizde sağ taraftaki hoparlörünüze, master'da sağa girdiğiniz hoparlörü, sola çevirdiğinizde sola girdiğiniz master hoparlörüne sinyali dengeleyip azaltıp kısabiliyor. Teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz.